Yerde yaşam farklıdır. Arza inen yeni bir yaşamı anlamaya çabalar. Kendini anlayabildikçe yaşamı da kavrayabilir. Ama buradaki yaşamla yolunuz kodlanacağı, yağmurunuzun yağacağı o yaşamlara kontrollü olarak ulaştığınız sahada hak edeceğiniz yaşam murat ettiğinizden farklı olacak. Size şüphesiz şu anda her şeyi açık bildiririm de sizlerin hak etmeniz şarttır. Dünyanın sırrı budur. Siz dünya planetine indiğiniz zaman dünyalı olmaya çalışın. Buradaki yaşamı hak etmeye çalışın. Buradaki yaşamla hak olmaya çalışın da has olup hatasız olmanız geçişinizin yapılabilmesini sağlayacaktır. Geçiş yaptığınız zaman farklı, daha kayıtlayıcı olan ve daha yoğun olan sahalara ulaşacaksınız. Farklı sahalar, farklı yoğunluklar ve farklı kodlar. Oralardaki yaşamlar çünkülü, çünkülü değildir. Çünkü diye bir şey yoktur. Herkes orada hak tahtın kelamıdır ve ilimdir ve ilmin kalemidir ve bilgedir. Size ıslah kaydı yapılırken size gerekçe gösterilmez. Ziya olup kurul kayıtlamaları yapılır oralarda ve sizler oralara vardığınız zaman kendinizi diller ve kendinizi anlarsanız herkesin diriliğiyle ocak olursunuz. Ama siz orada ocak olduğunuz sahada kült olarak kayda girersiniz. Ve siz bir kült olarak kayda girdiğiniz an her an olarak görev taşırsınız. İşte o görev büyük bir kübra olur ve herkesi kodlayarak kayıtlayabilir. Bunun içindir ki size hiçbir şey için izahat verilmez. Siz insan olarak her şeyi hak eder, hak olur ve anlarsınız. Dünya dediğiniz planette bunu size çakıl taşı diye anlatsam, çakıl taşının kelam olduğunu bilecek gücünüz var belki ama çakılı çakıl diye değil, ilim diye bilmeniz şarttır. Dede der ki ben yolum. Hologramdadır o. Hologramdadır. Yol ayrı, yolda yol olmak ayrı, yolda yolun yolunda, kürzi sahada kul olmak ayrıdır.
Siyahın ilmini dinleyin, anlayın ama siyahın sistemini de anlayın. Cennet cevheri kelam ama cennete hak olan, halik olan, siz bunları da anlayın. Eğer robotik insanlık ruhsuz kalem olacaksa biz o robotik insanla da oluruz ama ruhunu kodlayarak kürzi sahada kodlanmış olması için çabalarız. Ere, erek kalemde kelamdır ama erekte kelam kalemi kodlamak ve koklamaktır. Seviyenizi yükseltecek gücünüz oluştuğunda seviyeniz mutlaka yükselecektir. Siyahın sessizliğini, sistemin diriliğini ve rüyaların kürzi sabahındaki kervanı hak edip dinleyeceksiniz. O zaman çayınızın demi artacak, yaşamınızı hak edecek ve yoğunlu, yoğunlukta yol olacaksınız. Şer yaratan şer yaşardı. Bu kesin de şerrin şerrindeki kelamda şer şarkı olacak artık. Ve hepiniz o şerde şavkın kelamı olacaksınız ki şer arzın kültünde kontrol kuramayacak canlarım. İyi ki burada bu çalışmayı yapıyoruz. İyi ki dünya dünden farklı bir dünde kodlanacak. Bu dün muktedir bir dün olacak. Sessizlik sesi kodlarken ses sahaya kaynak olacak. Ve dün dediğimiz an artık dünden dünlere inecek ve anlar anında kelam olacak. Yok muyduk? Yoktuk. Ol dedik, kodlandık. Ol dedik, korunduk. Ol dedik, koklandık ve kodlandık ve korunduk. Bundan ötesini yaptık. Ölüleri dinledik ve dinlettik ve öp, öptük yaşamlarında, ocaklarında her birini ve dedik ki Sema sen ve ben değil bir tektir. Hadi yarını hak et. Önce ama önce ve her andan önce olan bir önce olduk. Önceden öncedeki o önce olan her sahaya kayıt yapanları öz görevliler yaptık. Kir dedikleri insanda insanlığı kodlayacaktı. Ve o kiri kodlattık. O kirle koklattık ocakları ki kirden öteye varıp kini aşsınlar diye. Kini aşmak zor mu? Zordur canlarım. Önce insan insan olacak, kini aşacak ve kiri aşacak. Bunu bilecek. Kirsiz olan kin, kinsiz olduğu zaman yaşamı kodlanacak.
Biz zamana kalem olanlar bunu istiyoruz.